Arkadaşlar bugün sizlerle saçıma örgü yapıp şu çok tatlı maviş bir iple saçımı böyle güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Biraz ördüm böyle yarısına filan arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduracağım. Yani bitireceğim örgümü. Sizi çok bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar tamam, bir dakika oldu. Video hala devam etmiyor. Durdurdum çünkü orada. Tamam, ördüm minnak bir şey. Çok büyük örmedim. Uzun bir örgü. Böyle 4 dakikada yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Doya doya moda geliyoruz arkadaşlar. Doya doya moda böyle. Survivor'da çok seviyorum arkadaşlar. Survivor benim vazgeçilmezim. İzlemeyi unutmayın ha, Survivor'da kim gidecek? Üf üf. Arkadaşlar Survivor kişilerinin taklidinin videosunu da çekeceğim. Aynı Ecrin Çoban'a şey yaptım arkadaşlar. Şimdi neyse tamam, şimdi başlayalım. Ama ilk önce durduralım videoyu ve makas getirelim. Bekleyelim. Bekleyelim. Arkadaşlar tamam, ben kestim böyle. Makasımı da aldım. Büyük bir makas. Tamam, şimdi şöyle iyice göstereyim size. Örgü yapacaksınız uzun. Bunu göstermedim fazla. Yankı ediyor sesim. Şurada tam uçtan böyle bağlıyorsunuz. İnşallah arkadaşım da görür yani bunu artık. Arkadaşlar şimdi burayı bağlıyoruz. Ben göremediğim için aynaya bakacağım. Siz de aynada yapabilirsiniz güzelce. Böyle güzelce bağlıyoruz.
Hilal dedi.
Tamam anne, geliyorum. Annem de çağırıyor arkadaşlar beni orada. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bağladık böyle. Güzelce bağlayıp bunu böyle güzelce sarıyorsunuz. Arkadaşlar sarıyorsunuz şöyle şöyle. Ben şimdi videoyu durduracağım ve yaptıktan sonra size göstereceğim. Hemen durduralım videoyu.